Valla keşke buradan çekme.
Hayatta en sevmediğim insanlar dostlarını, arkadaşlarını satanlardır. Dost var ya dost. Öyle ince bir şeydir ki
Ama balık gibi. Ne bu balık gibi.
kazanması seneler, kaybetmesi saniyeler sürer. Yüce Mevlana ne demiş? Ben dostumu ne kalbimle ne aklımla severim. Çünkü kalp durur, akıl unutur. Ben dostumu ruhumla severim. Ruh ne durur ne unutur. Eyvallah.
Evet arkadaşlar, bugünkü avımız e, yaklaşık iki, dört, altı, sekiz, dokuz şabut, bir turna, üç tane pullu olmak üzere toplam on üç adet.
Gel gel.
Güzel bir av oldu bugün.
Evet.
Turnayı Rıdvan arkadaşımız yakaladı. Şabutları biz hep beraber yakaladık. Her zaman olduğu gibi yine biz. Başka avlarda görüşmek üzere.
Katılmak isteyen üyelik başvurusu yapabilir. Birleşmiş Milletler gibi değerlendirilir, tamam mı? Değil mi baba? Birleşmiş Milletler gibi değerlendirilir.
Koltuklara kurulur.
Katılması uygun mu değil mi? Tamam mı Mehmet?
Tabii tabii tabii.
Uygun mu değil mi? Değerlendirilir.
Ortaya basma tabii.
Ondan sonra bir denenir. Uygunsa alınır. Uygun değilse de evet.
Kriterlere uygunsa alınır.
Yoksa ekibe katılmak öyle kolay değildir.
Be, tab tabi belli cüzi bir miktar karşılığında.
Ya biz de dedim ya dost.
Hey hey. Ben çekeyim mi oğlum? İyi yakalamışık.